Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız doksan sekizden başlayarak artık kesirleri bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, Eser yedi bölü dört metre, Aslı sekiz bölü beş metre uzunluğundadır. Yani bunlar boyları. Şöyle yedi bölü şu Eser boyu yedi bölü dörtmüş. Şu da Aslı dediğimizde bu da sekiz bölü beşmiş. Şuna Eser diyelim. Bu da Aslı olsun. Bunlar boyları sevgili öğrencilerim. Şöyle karışmasın. Eser boyunun yedide ikisi kadar, Aslı ise sekizde üçü kadar yükseğe görseldeki gibi e, zıplıyor diye söylüyor. Evet, bakıyorum bir görsel. Evet, göremiyorum. Evet. Buna göre Eser ile Aslı zıpladıklarında eserin ulaştığı en yüksek nokta. Yani şimdi buradan e, yedi bölü dördün e, iki bölü yedisi kadar zıplıyor. Şuraya kadar gelmiş oluyor Eser. Bu da sekizde üçü kadar, diyelim ki şu mesafe kadar zıpladı. Şuraya gelmiş oldu. Tabi zeminden işaretleyelim. Şurası zemin olacak. Şöyle zemin. Boyları bir de zıpladıkları yer. Boyları bir de zıpladıkları yerde şu mesafelere şöyle gelmiş olacaklar. Buna göre Eser ile Aslı zıpladıklarında eserin ulaştığı en yüksek noktanın, evet Eser şuraya geldi. Buradan zemine kadar olan, evet. Aslı'nın ulaştığı en yüksek noktanın zemine uzaklığı çıkarıldığında Aslı da şuraya kadar geldi. Mesafesi şu kadar. Yani Eser yedi bölü dört üzerine zıpladığı alanı ekleyeceğiz. E, yere mesafeyi bulacağız. Aslı sekiz bölü beş üzerine zıpladığı mesafeyi bulacağız. İkisinin farkını isteyeceğiz. Bunu bize soruyor. Şimdi eserle başlayalım. Yazalım. Eser. Boyu yedi bölü dörttü. Bu boy. Bunun yedi bölü ikisi kadar ne yapıyormuş? Zıplıyormuş. iki bölü yedisi yazalım. Böyle yaptığımızda şunlar iki ile sadeleştir. iki, yediler de birbirini götür. bir. Bakın ne oldu? bir bölü iki e, metre. Bu da zıpladığı alan. O zaman Eser şöyle olur. Şimdi yedi bölü dört zaten boyu vardı. Bir de zıpladığı alan var bir bölü iki. Şunu iki ile genişlettiğimizde yedi bölü dört artı iki bölü dört yapar değil mi genişleyince? iki bölü dört yapar. Topladığımızda dokuz bölü dört yapar. Bu e, eserin e, yani yere olan mesafesinin tamamını bulmuş olduk. Bu Eser olsun. Şimdi yan tarafta Aslı'yı yapalım. Aslı nasıldı? Zaten sekiz bölü beş boyuydu. Bunun e, üç bölü sekizi kadar zıplıyordu. Bunu da zıplattığımızda şunlar gider. Evet, ne kaldı bakın? üç bölü beş. Bu zıpladığı mesafe. üç bölü beş metre. E, kendi boyu Aslı'nın zaten yedi bölü pardon sekiz bölü beşti. Artı üç bölü beşte zıpladığı mesafe. Topladığımızda ne oldu bakın? on bir bölü beş metre. Bu da ne oldu? Aslı'nın e, zıpladığı mesafe oldu. Şimdi bize bunların farkını soruyor bakın. Şu en sonki yer, bir de şu. Yani yerden boylarla beraber zıpladıkları mesafeleri topladık. Eserinki ne oldu? dokuz bölü, yani şunu istiyor. Eser eksi Aslı veya tam tersi hangisi büyükse e, gibi düşünelim. Evet, dokuz bölü dört daha büyük. Eser kaçtı?
Boy artı zıplaması dokuz bölü dört. Bundan Aslı kaçtı? on bir bölü beş. Bunu çıkartacağız. Nasıl çıkartacağız? Bunu beş ile genişleteceğiz. Bunu dört ile genişleteceğiz. İşlem ne olacak? beş kere dokuz kırk beş bölü yirmi. Eksi dört kere on bir kırk dört. kırk dört bölü yirmi. Çıkardığımızda kırk beşten kırk dördü bir bölü yirmi eserle Aslı'nın yerden zıpladıkları mesafe arasındaki farkı bulmuş olduk. Gelelim ikiye. Evinden çıkıp annesini ziyaret etmek için arabasına binen İrem Hanım kırk kilometrelik yolun çeyreğinin yedi bölü onu. Yani kırk kilometrelik yolun e, ne demek? Bu çeyreği bir bölü dördü demek. Sadeleştirdiğimizde bakın şöyle ne olur? on kalır. on metre bu çeyreği. Bunu yazıyorum. İşte bu çeyreğin yani on metrenin de onda yedisini yedi bölü onunu gidiyor bunun da bakın on metrenin de. Evet, ne oldu sadeleştirdiğimiz zaman şu şekilde gider. Bu da ne yapar bakın yedi metre yapar. Bu ne yapıldı? Gidilen mesafe. Bakın kırk kilometrelik yolun çeyreğinin evet yedi bölü onunu aldık. Yani yedi metre ne yapmış? Gitmiş sevgilerim. Toplam mesafe kırk. Yani kırktan da sevgilendirelim. Gidilen yedi metreyi çıkardığımızda ne olur? otuz üç metre evet gitmesi gereken yol olur. Evet, gitmesi gereken yol bu şekilde. Yani otuz üç kilometre pardon. Devam. Azal eksi on üç bölü yirmi beş rasyonel sayısının şuna bölümünün şu katının şuyu. Aşama aşama gidelim. Evet, önce şu kısmı bir halledelim. Eksi on üç bölü yirmi beş rasyonel sayısının evet, eksi on üç bölü beşe bölümü. Aşama aşama gidiyorum. Nasıl yapacağız? Birinciyi sabit tutuyoruz. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Eksi on üç bölü yirmi beş çarpı beş bölü on üç. Tabii bu da eksi. Zaten bunlar eksi eksi olunca artıya dönüşecek. Uğraşmayalım. Evet. on üçler gitti. beş beşe böldük bir. yirmi beşi beşe böldük beş. Yani ne oldu bakın? bir bölü beş. Şu aşamayı tamamladık. Şurası bir bölü beş. Bu sonucun üç bölü dört katının yani bir bölü beşin üç bölü dört katını alıyorum. Çarpıyorum. Ne oldu bakın? üç bölü yirmi oldu. üç bölü yirmi. Şuraya kadar yaptık. üç bölü yirmiyi de bulduk. Devam. Bunun eksi yedi bölü iki eksiği yani üç bölü yirminin eksi eksi yedi bölü ikisini e, çıkartacağız. üç bölü yirmiden eksi yedi bölü ikiyi çıkartacağız. Eksi eksi bu da ne olacak? Artıya dönecek. O zaman üç bölü yirmi. ikiyi de bakın onla genişletince ne olur? on kere yedi artı yetmiş bölü yirmi olur. Topladığımızda yetmiş üç bölü yirmi. Şuraya kadar olan kısmı bulduk. Defterine yazdığımız yani yetmiş üç bölü yirmi ne olduğu zaman deftere yazılan e, sayıyı bulmuş olduk. Bize ne diyor? Buna göre Hazal'ın defterine yazdığı rasyonel sayının şu kadar fazlası.
Şimdi deftere yazdığımız sayı kaç? yetmiş üç bölü yirmi. Bunun ne kadar fazlasını istiyor? Evet, eksi şöyle yapalım. on üç bölü yirmi. Nasıldı bakın? Rasyonel sayılar toplamında işaretler farklıysa büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorduk zaten. yetmiş üçten on üçü çıkartıyorum. yetmiş üç eksi on üç bölü şöyle yirmi. Bu da ne yapar? altmış bölü yirmi. Bu da ne yapar? altmışı yirmiye böldüğümüzde üç sonucunu buluruz. Bu kadar basit. Devam. Evet, dördüncü sorumuzda da fayans verilmiş, kısa kenarları şöyle bir bölü altı, bir bölü altı, bir bölü altıymış. Tabi burası da bakın aynı fayansın kısa kenarı bir bölü altıymış. Çevreleri şeklin K'mış, alanı L'miş, K artı L'ye soruyor. Yani burası bir bölü altı ise burası da bir bölü altı, yine aynı bir bölü altı, bir bölü altı. Burada dikkat edeceğimiz bakın şu fayansı sevgili. Şuna baktığımız zaman şu fayansın uzunluğu, bakın şunun uzunluğu ne oldu bakın? bir bölü altı, bir bölü altı, bir bölü altı uzunluğu olmuş oldu. Yani e, şu uzun kenarlar ne oldu bakın üç bölü altı. Şu üçünün kısa kenarı birleştiğine bakın fayansın uzun kenarı oldu. Yani şurası da şununla aynı olmuş oldu. Yani burası da üç bölü altı oldu. Yan yana koyunca şu fayansın uzunluğu bakın ne oldu? Yan yapmış halini düşünün. üç tane kısa kenar birleşiyor. Fayansın uzun kenarı. Burası da uzun kenar. Burası da uzun kenar. Şuralar üç bölü altı. üç bölü altı. üç bölü altı oldu. Burası bir bölü altı olduğu için bakın uzun kenar topladığımızda üç bölü altı, üç bölü altı, bir de burada yedi bölü altı. Kısa kenarlar üç bölü altı, uzun kenar yedi bölü altı, yedi bölü altı olmuş oldu. Şimdi çevreyi sorduk. K eşittir yani çevre eşittir. Bakın yedi bölü altı yukarıda var. Ee, aynı şekilde bakın şurada da bir bölü altı topluyoruz. Bu uzun kenarda yedi bölü altı. Evet, yedi bölü altı uzun kenar, yedi bölü altı uzun kenar artı üç bölü altı kısa kenar artı üç bölü altı kısa kenar. yedi, on, yedi, on bakın şöyle on, on, yirmi. yirmi bölü altı ne oldu sevgili öğrencilerim? Çevresi oldu. Şimdi alana gelelim. Alan nedir? Alanımızda neydi? L idi. L neye eşit olacak şimdi? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Kısa kenarımız üç bölü altı. Uzun kenarımız yedi bölü altı. Çarpıyorum. üç kere yedi yirmi bir bölü altı yaptı. Bizden bunların ikisinin toplanmasını istiyor. K artı L'nin. Yani yirmi bölü altı artı sevgili öğrencilerim. Pardon, altı çarpı altı otuz altı olacak. Çok pardon. Evet. E, artı yirmi bir bölü otuz altı. Şu çarpma işlemi üç kere yirmi bir, altı kere altı otuz altı. Evet. Dikkat edelim. Evet, bunu altı ile genişletiyoruz. altı kere iki on iki yani yüz yirmi bölü otuz altı artı yirmi bir bölü otuz altı. yüz yirmi, yirmi bir daha yüz kırk bir bölü otuz altı K artı L işleminin sonucu olmuş oldu sevgili öğrenciler. Evet, doksan sekizi bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, ikinci ünite sorularını hemen arkasından yapacağım. Bu biraz uzun. Video çok uzun olmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone değilseniz abone olmayı, geçtiğiniz sayfaları yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.